Merhaba arkadaşlar. Nurgül'ün tığ ve iğne YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, emekler için de beğeni ve yorum yaparak bana destek olmayı unutmayalım. Sağ alt köşedeki kırmızı abone ol butonuna basarak abone olabilir. Zil butonu da aktif hale getirerek çekmiş olduğum videolardan ilk önce siz haberdar olabilirsiniz. Kanala da abone olmak ücretsizdir. Evet size yine iğneden tığa çok güzel, zarif, yapımda bir o kadar kolay bir model hazırladım şöyle modelimi göstereyim Arkadaşlar şu çimen kısmının bakın iğne uyasında olan birebir aynısı şöyle pipirik yerin Arkadaşlar bu şekilde bir böyle fıstık yapamayanlar için de alternatif olsun diye kirpikli bu şekilde bir çiçek koydum bakın şöyle iğne oyasında olan zerafetin birebir aynısını sizler için tığda da hazırladım. Şöyle de bir bakatayım arkadaşlar. Çimenini tülbentin renginden yapmak zorunda değilsiniz. Yeşilde yapabilirsiniz. Şöyle model amaçlı farklılık olsun diye. Çünkü çimeninden olunca, tülbentin rengi çimenden olunca benim çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Hoşuma. Giden şeyleri şöyle sizlere de alıştırmaya tavsiye etmeye çalışıyorum. Evet, modelimiz bu. Şöyle çok da güzel. Bir, ışık, bir de ışıkla şöyle bakıtıyım. Güzel olunca arkadaşlar, her türlü haline bakıtmaya çalışıyoruz. Evet, modelimiz bu. Şöyle uzaktan görünüş halinde. Şimdi modelimizin anlatım kısmına geçerek. Modelimizin yapılışını anlattım. Evet şöyle ikişer zincir çekerek türbentimizin kenar tığlama işlemini hazırladık. 696 nolu videomda püf noktalarıyla mevcut oradan izleyebilirsiniz. Tığ battımızın içine sık iğne ile sabitliyoruz. İlk başlar gibi başlayacağız. Arka tarafı unutalım arkadaşlar. Şimdi tığ battımızın içine sık iğne ile sabitledik. Bir tane zincir çekiyorum sık iğnenin üzerine bir defa tığımı doladım yandaki tığ battıya girip şöyle 2-2 alarak bir trabzan yapıyorum bu trabzan bizim için yuva olacak 9 tane zincir çekiyorum şöyle 2 3 4 5 6 7 8 ve 9 9 zinciri bu trabzan yuvasına kapatıp sabitliyorum şimdi 5 zincirle üste çıkacağız bakın bir şöyle bolumsu dip kısmını üst üste gelmemesine dikkat edin bu sık iğnelerin 1 2 3 4 5 hemen ters tarafına çevirdim bu 9 zincirin arasına girip bu şekilde sabitledim 7 tane zincir çekiyorum ve çevirdim Bakın, bu şekilde Şimdi buradan sık iğnenin ara kısmından 7 zinciri buraya sabitleyip bir tane kirpik oluşturdum. Yine 9 tane zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 ve 9. Hemen yandaki tığ battıya kapattım. Şöyle. Bir tane de zincir çekip bir defa tığı doladım yuvaya girip şöyle 2 ve 2 trabzanın yuvasını hazırladık şöyle biraz uzaklaş size gösterebilmek için bu şekilde biraz yuvayı hazırladım arkadaşlar bakın çok güzel ve kolay iğne zarifliğinde bir çimen oluşturduk yine devam edelim şöyle bir sıkı sıkı çekiyorum kalıp gibi olsun diye 5 6 7 8 ve 9 9 zinciri trabzana kapatırken yani çok dip kısmına değil arkadaşlar hafif ortaya doğru kapatırsanız kirpiğiniz hoş ve güzel durur şöyle bakın püf noktası olarak çok dibe değil biraz trabzanın orta kısmına doğru sabitleyin yine 5 zincirimi çekip yukarı doğru çıkıyorum ve 9 zincirin orta kısmında 5 zinciri sabitliyorum 7 zincir çekiyorum kirpiğimiz 7 zincirden oluşuyor. Bu ortadaki sık iğneyi kapattığım noktanın tam ortasından girip bir pipirik oluşturdum. Ve yine 9 zincir. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Bir yandaki boş olana girip çimenimi sabitliyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Şöyle bakın. İkincisini de yaptık. Bir defa tığı doladım. Hemen yandakine geliyorum. Şöyle 2, şöyle 2. 1 2 3 4 5 6 7 8 ve 9. Sıkı sıkı. İpi esnetip zincirleri de sıkı çekerseniz iğne zarifliğinde hoş bir model çıkıyor. Bakın şu dip kısmından değil, hafif sola doğru eğimli kapatın. Şöyle sıkı sıkı kalıp gibi dursun. Sağa sola yalpa yapmıyoruz. Bakın burayı sıkı kapatırsanız sık iğne kalıp gibi durur. 5 zincirimi çektim. Yine 9 zincire sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Çevirdim düz tarafına. Buraya. Sık iğnenin tam orta kısmına kirpiğimi sabitliyorum. Şöyle sıkı sıkı bolluk oluşturmadan ve 9 zincir. 5 6 7 8 ve 9. Bir sonraki boş olana. Şöyle sabitledim. Evet. 3. bu şekilde hazırladık. Bakın. Şöyle göstereyim bir zincir çekiyorum bir defa doladım hemen yanındaki tıra, tığ var diye trabzan yaptım 9 zincir işlem çok kolay arkadaşlar 6 7 8 9 buraya kapattım yani trabzanın ara kısmına kapatıp sık iğne ile sıkı sıkı sabitleyip 5 zincir ters tarafına çeviriyorum kapattım. Bakın. Şöyle hafif bir bombillik oluştu. 7 zincir. 5, 6 ve 7. Hemen bu sık iğneyi kapattığım noktaya. Böyle kirpik daha güzel duruyor arkadaşlar. Sık iğnenin üzerinde kalıp gibi duruyor. Boşluğa kolay batılıyor ama sık iğneyi de hafif sıkı kapatmayınca rahat batabilirsiniz. 2, 3, 4, 5, 6. 6, 7, 8, 9. Hemen yandaki tığ battıya giriyorum ve sabitliyorum. Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar, çimenimiz bu şekilde oluşuyor. Bu şeyler arkadaşlar el alışkanlığıyla alakalı. Bir tane iki tane yapıp güzel durmuyor diye bırakmayın. İpinizi güzelce esnetip böyle iğne zarifliğinde farklı bir çimen güzel duruyor bir de hafif ve gösterişi olan hatta bu tığ battılarınız daha iri olursa çimeniniz şöyle biraz daha aralıklıymış gibi durur benim elimde bu tığ battı hazır vardı 3 zincirle çekilmiş tığ ya da güzel durur bakın iğne zarifliğinde böyle hoş bir çimen sizle yaptığımız bu dört tanesi bunun üzerine şimdi çiçeğini de takalım bizim de iğne oyası gibi bir modelimiz olsun Evet şöyle modelimizi alıyoruz Ben e, bakın burada iki tane de bir bu şekilde çiçeğimi yapmışım bunu üç tane de bir de yapabilirsiniz bu ara suyu üç tane bırakıp dördüncüye yapabilirsiniz Arkadaşlar çünkü sadece üç veya beş pipirikten oluşmuyor çiçeğimiz biraz gösterişli bakın kenar kirpik kısmıyla taç kısmıyla ama şimdi ben iki tane bıraktığım için bunu size böyle iki olarak tamamlayacağım Dediğim gibi çiçeğimiz hafif büyük olduğu için 3 de bırakabilirsiniz. Şöyle. Bu 7 zincirli yuvaya yeşil ipimi sabitledim. Buraya 5 zincirden 3 tane kilpik yapacağım. Kapatıyorum 5 zincirimi bu bir. 1 2 3 4 5. 2 Şöyle tekrar 5 zincir. şekilde sabitledik 3 tane 5 zinciri. Hemen yanını şöyle bir sık iğne yapıyorum arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ve 15. Hemen çevirdim. Bakın ters kısmındayız. Şu mavi yuvanın bu tarafındaki boş olan kısmından şöyle sabitleyeceğim tutamadım arkadaşlar evet buraya bunu da arka tarafı alıp görünmesin sık iğne ile tutturdum bakın şöyle iki zincirle düz tarafına döndüm bu 15 zincirin ara kısmından girip buraya pipirikler yapacağız şöyle toplamda 15 tane zincir 13 tane bu şekilde kirpik alıyor arkadaşlar. Şöyle bakın. Minik minik ikişer zincirden 13 tane kirpik yapacağım. 3 oldu. 4 5 yaptıklarımı da size göstereyim. 2 zincir 6 7 8 9 10 11 şöyle 12 ve 13 Tam tamına bu şekilde arkadaşlar bakın şöyle 13 tane alıyor mavi yuvanın içine de bir tane sık iğne yapıyorum şöyle şu meyil için ipimi koparıyorum arkadaşlar şöyle çakmağı unutmuşum Bakın, bunu oradan çıkarır yakarız şimdi Evet bu şekil oluyor aynısı bakın burada yapmış olduğunuz şöyle tırnaklarınızla şeklini verip düzelte orantısını sağlayabilirsiniz arkadaşlar iplerimizi yakalım bir tane daha yapalım Evet bir tane daha yapacağız şöyle yeşilin arkadaşlar yanına bu şekilde minik böyle top kekler iki tane bırakıyorum dediğim gibi arkadaşlar üçüncüye yapıyorum çünkü iki ile başladığım için Evet sabitledik 5 zincir 5 zinciri kapatıyorum 1-2-3-4-5 bunu fıstıklı da yapabilirsiniz arkadaşlar böyle trabzanlı papatya yaprağı da yapabilirsiniz illaki bu şekilde 3 zincirden kirpik yapmanız şart değil böyle içine beyaz koyup dışını pembe pipirik yaparak akide şekeri yapabilirsiniz yanına bir tane sık iğne yapıyorum ki şöyle biraz zincirlerim geride dursun 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve bu da 15. Şöyle 3 zincir şöyle tırnağımla çekiyorum bakın. Şöyle kendime doğru rahat girmek için mavi yuvanın şu ipi de içine alarak gözükmesin diye sık iğne ile buraya sabit hemen buradan iki tane zincirimi çekip düz tarafına dönüyorum şimdi bu arkaya doğru gidecek şöyle sık iğne ile iki zinciri en dip köşeden yaptım şimdi iki zincir sabitliyorum İki zincir üç iki zincir dört beş 8 7 8 9 10 11 12 ve 13 Bu şekilde bakın. Sonuncuyu da hiç zincir çekmeden sadece sık iğne olarak yuvaya sabitliyorum bu şekilde ipimi koparıyorum şöyle bu üç kirpiği çerçeveleyecek bir minik minik kirpikler oluşturuyorum İpleri yakalım vedamızı yapalım Evet modelimizi tamamladık arkadaşlar şöyle bakın çok hoş ve zarif bir model oldu üstüne üstlük şöyle bir tiril tiril bir model oldu arkadaşlar yine bu iple ilmekle yapılıyor biz zincirle yaptık bu kadar oluyor arkadaşlar iğneden ta dönüşümü de bu kadar yapılabiliyor şu ikisini sizle bunlar sizler için daha önce hazırlamıştım evet. yapılışı bu bu çiçekler çok farklı sade kirpik fıstık hepsi kullanılabilir arkadaşlar çok amaçlı bir çimi şöyle yapımı da bir o kadar kolay Hoş ve zarif bir model oldu. Şöyle bir de tülbentini toplayayım. Göstereyim arkadaşlar. Evet. Emekler için beğeni ve yorum yaparak destek olursanız sevinirim. Şöyle Allah'a emanet